Dünya kadar işsizimiz var. Üniversiteyi bitiren, liseyi bitiren dünya kadar işsizimiz var. Muhtar arkadaşlara birer yardımcı personel verilse, dosyaları tutsalar, imkanları gelen vatandaşla ilgilenseler ne olur? Ben bunu söylediğimde kıyameti kopardılar. Vay efendim, muhtarlara bu verilir mi? Niye verilmesin? Allah nasip eder, iktidar olduğumuzda vereceğiz ve yanınızda çalışan bir büro personeli olacak. Ne olacak yani? Diğerleri il, Akşehir niye il değil? Neden il değil Akşehir? Tarihteyiz diyorsanız Akşehir. Bağımsızlık Savaşı'nın, Bağımsızlık Savaşı'nın, Milli Kurtuluş Savaşı'nın karargahı, asıl karargahı olan Akşehir. Akların şehri. Yani bizim kültürümüzün, kadim kültürümüzün yerleşkesi olan bir şehir. Neden burayı il yapmayacağız? Ve yapacağız. İl yapacağız. İl yapacağız.
Denizli'den altılı masaya selam. Bunun adı eser ve hizmet siyasetidir. Laf ola beri gele yok. İcraat, icraat, icraat. Ya Allah! Bismillah.